Niye kayıt mı alacağım?
Ne kaydı manyak? Yo, istediğin zaman başla hadi, tamam. Ben hiçbir şey demiyorum. Abi sen neden bana güvenmiyorsun ya?
Miyav. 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 Miyav.
Uyuya mı kaldın?
Miyav. Miyav.
Sesin gelmiyor. 3 kere miyavladın daha.
Hadi la orada. 10 kez söyledim.
Ya gerçekten sesin gelmedi ya. İlk ikisi geldi.
Tekrar sayıyorum. Tamam.
Sonra sesin gitti. Dedim ya ben sesim gelmiyor diye.
3 kez söyledim. 8 tane kaldı.
Sanki şey gibi can çekişiyormuşsun gibi. Araba ezmiş de kedi böyle can çekişiyormuş gibi miyavladın.
Tamam Ebru hadi.
Benim ismim Ebru değil ki.
Miyav. Ne?
Mahmut.
Çok komik.
Of, şaka yaptım. Sen de hiç gülmüyorsun.
Miyav.
1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Miyav. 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 Miyav.
Ay sen kedi mi oldun benim için?
Hadi şimdi sen de fotoğraf at.
Atayım mı?
Aynen.
Tamam atıyorum hadi. Geç mesaj. Bana mesaj at. Ben sana mesaj atacağım. Hadi.
Tamam.
Hadi bebeğim.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çay bardağımın <laughs> fotoğrafını yollayacağım. Kardeşim ya. Of, beni bitiriyorsun ya. Bu ne abicim ya?